Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.
Beden, ruh ve bilinç aynı orkestranın enstrümanlarıdır. Bugün bir danışanımla konuşurken idrak ettiğim önemli bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Gerçekten her birimizin hem kendimiz, hem çocuklarımız, hem de çevremiz için çok önemli olan bu konuyu dikkatle okumanızı ve kendi hayatınızı da şöyle bir öz muhasebeden geçirdikten sonra değerlendirip hayatınızı almanızı tavsiye ederim. İşte bugünkü konumuz hormonlarımız. Her bir organ, her bir salgı ve her bir hücre belirli bir zaman diliminde çalışmak üzere programlanmıştır. Doğamızla uyum içinde olduğumuzda melatonin, dopamin, serotonin ve diğer tüm hormonlar bir ilaç gibi değil, bir mucize gibi bizi ayağa kaldırır. Aidiyet hissi, huzur, hayata köklenme, üretkenlik, mutluluk, huzur, güven ve inanç duygusu insanın içine dışarıdan değil, özden akar. Fakat ritmimizi, takvimimizi ve saatimizi unuttuğumuzda sistem bozulur. Sonra bu doğal mekanizmayı dışarıdan haplarla, destek ve alternatif ürünleriyle vesaire takviye etmeye çalışırız. Oysa hiçbir sentetik, yaratılışın içimizde kodladığı kadar güçlü ve iyileştirici değildir. Olamazdı. Emin olun. Vücudun gece programı ilahi bir dengedir. Çocuklarda 21'de, yetişkinlerde 22'den sonra ve özellikle 23 ile 01 arası karanlık, sessiz, dijitalsiz ve ekransız bir ortamda uykuya geçirdiğinde melatonin ve serotonin en yüksek düzeyde salgılanır. Bu saatlerde uykuda olmak, depresyonu, kaygıyı, unutkanlığı ve biyolojik yıpranmayı önleyen en güçlü doğal tedavidir. Bu zaman aralığında karaciğer, mide, sindirim sistemi ve sinir sistemi tamir moduna girer. Bu saatlerde ayakta olmak, ruhu, psikolojiyi ve bağışıklığı en fazla zorlayan durumdur. Aksine, akşam erken yatıp gece 3'e 4'e kadar uyuyup gece sehere doğru uyanmak ise en büyük şifadır. Sabahın ritmi ise hayata bağlar. Güneş doğmadan önce veya doğduğu anda uyanmak dopamin salgısını aktive eder. Bu da yaşam enerjisi, motivasyon ve üretkenlik demektir. Uyanır uyanmaz ağır değil, hafif bir hareket, yüzü yıkamak, pencereyi açmak, birkaç derin nefes, hafif esneme gibi eylemlerimiz beynin hayata geç komutunu verir. Hafif bir kahvaltı için en uygun zaman 7 ile 9 arasıdır. Midenin kuvvetli, sindirimin güçlü olduğu dönemdir. Bu saatte alınan besin tüm günün enerjisini belirler.
Günün öğle vakti ise güç vaktidir. 10 ile 17 arası çalışma, üretme, hareket etme, zihinsel ve fiziksel performans zamanı. Özellikle 12 ile 14 arası ağır yemek yenmesi en sindirilebilir dönemdir. Çünkü mide ateşi en güçlü halindedir. Bu saatlerde su içmek elbette sağlıklıdır. Ama aşırı sıvı tüketimi sindirimi yavaşlatabilir, bozabilir. Özellikle de yemekle hiç içilmemelidir. 15'ten sonra mümkün oldukça hafif öğünlere geçmek, vücudu akşama hazırlamak en ideal olandır. Akşam ritmi ise kapanış değil açıkçası, yığılma zamanı. 17 ile 19 arası hafif akşam yemeği en sağlıklı ve doğrusudur. 20'den sonra ağır yemek hem uykuyu hem de ruh haline bozar. 21'den sonra çok su tüketimi böbrekleri ve kalbi zorlayabilir. Hafif sıvılar ve bitki çayları yeterlidir. Bu saatlerde beden artık dinlenme ve yenilenme moduna geçmek ister. Ağır sohbetler, tartışmalar, yoğun kafaya takma zihni kimyasal olarak da çok yorar. Kişi mizacına ve elementine göre uyum bulur. Ateş elementi hızlı metabolizma ve erken çalışma düzeniyle safravi, su elementi yumuşak geçişler ve sakin rutine balgami, toprak elementi düzen ve yinelenen ritimle sovdavi, hava elementi zihinsel üretkenlik ve spontanlikle dengelenir. Her mizacın ihtiyacı farklı olsa da hepsinin ortak noktası biyolojik saatle uyumdur. Bedenin ritmine saygı duyduğumuzda ruh güçlenir. Ruh güçlendiğinde bilinç büyür. Ve insan hayatını olduğu değil, olması gerektiği gibi yaşamaya başlar. Hatırlayalım, güzel insanlar. Yolumuz her daim sevgide buluşsun canlar. Perihan Taşdemir.